Arkadaşlar bugün kendi Kur'an'ımı okuyorum.
Avrupa'ya mı gidiyoruz? Işıklara yakın o zaman.
Bakın. İşte yeni
Evet.
çekeceğim bugün.
Evet.
İşte tam bu kadar Kur'an'ımız.
Bütün balıkları yakalamış Emir. Hepsini.
Hadi ya Allah ya Bismillah başlayalım.
Ve gemimiz hareket etti.
Size bugün Kur'an okuyacağım.
Bakalım yolculuk nereyeymiş? Fatih Selim sularla oynamaya bugün doymadı. Artık üstünü o kadar çok ıslattı ki sonunda ona bir tane önlük giydirdik.
Ha ya.
Kollarını ıslatmayacak artık. Ve burada Ela da var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ela da çok güzel oynuyormuş.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ela, sularla mı oynuyorsun sen? Harikasın. Bakayım sen ne yapıyorsun Ahmetciğim? Wow.
Errahmanirrahim.
Bu çarkı döndürmüştük biz zaten bugün.
Maliki yevmiddin.
Çok eğlenceliydi. Şuradan bak şöyle yapıyorsun Eren, ben sana göstereyim mi? Bak şunu şöyle buradan böyle bu sopasını böyle yapıyorsun, buradan buraya su doluyor, görüyor musun?
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bak.
İhdinas sıratal müstakim.
Bunu akıtıyorsun ve bütün çarklar dönmeye başlıyor.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlîn.
Ela burada oynuyor. Çok güzel. Arkadaşlar Fatih Selim şu anda başka bir oyun oynamaya başlamış. Şurada
Nereye düşmüştür? İkinci sayfayı da mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zelahim kele ele elem yedün hele rebbalihim. Yok, ikinci sayfayı okumayayım kardeşim.
Çocuklar şimdi Yusuf harika bir yere geldi. River Boundary'e geldi. Yusuf Singapur'da. Yusuf hayvanları görmeye başladık bile ama bunlar hiçbiri gerçek değil. <laughs> Bunlar heykelleri. Birazdan gerçeklerini göreceğiz. Evet, balıklarla başladık turumuza. Çok güzel renkli balıklar gördük ilk olarak.
Hadi bismillah.
Ve giriyoruz şimdi içeriye.
Biraz da tespih çekmeyi öğreteyim size.
Koş anneciğim koş, hayvanlar bizi bekliyor. Acaba neler göreceğiz? Yusuf bakar mısın?
Bakın.
Buradan timsahlar bizi karşıladı anneciğim.
Bu, bu birinci.
Oo, kocaman bir timsah.
Allahu Ekber.
İçeride bunun gerçeğini görmeye hazır mısın? Hadi bakalım.
Bak bunu yaparken abone olmayı ve like atmayı at, atmazsanız evinizi baskına gelirim Sadık diye bir arkadaşımla.
Anneciğim burası büyük boy pandaya giden yol. Gel. Gel pandayı göreceğiz şimdi. Kocaman bir panda. <gasps> Yusuf nasıl balık var? Orada ağaçta kocaman. İnanılmaz. Şuraya bak.
Çabuk
Ve şimdi geliyoruz pandanın yanına.
<laughs> abone olup like atın yoksa evinizi basarım.
Nerede bu panda? Nerede bu panda Yusuf? Nerede ağaçta? Ne var yukarıda? Ağaçta bir şey varmış anneciğim. Aa, kırmızı panda.
Bak derime abone olun.
Yusuf sessiz olmak gerekiyormuş. Kırmızı panda var orada bak. Şu uyuyor çünkü. O yüzden sessiz olacağız. Anneciğim gördün mü pandayı? Nasıl bir rahatlık bu? Şuna baksana Yusuf. Nasıl bir rahat yatış o? Yusuf sen de öyle yatıyorsun oğlum. O kadar rahat. Şuna bakar mısınız ya? Çok tatlı. Yusuf sen ne kadar büyük bir pandanın kucağına oturdun böyle. Yavrusu mu var orada? O ne ya? Bakar mısın? Gözler kocaman, eller kocaman.
Bitti.
Oradaki rahat pandaya çok benziyor.
Şimdi abone olmayanları evini basacağım.
Ne varmış orada Yusuf? Yusuf orada ne varmış? Bakayım. Evet.
Videom bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ay tatlı ya. Bu kadar tatlı.
Görüşürüz.
Baksana.